Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate'de yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün uzun zamandan sonra otobüs oyunu oynuyoruz. Siz de zaten çok istiyorsunuz, yorumlarda bunu belirtiyorsunuz ama oyuna şu anda bir güncelleme gelmediği için bu videoyu çekmek artık, yani oynamak istemiyorum bu oyunu. Çünkü ya, bir dakika arkadaşlar, sesini kısıp geliyorum. Çok kısmamışım, çok ses olmasın diye. Bugün arkadaşlar bu bölümümüzde araba alacağım. Artık yeni araba alacağız. Şöyle güzel. Hatta ikinci elden alalım. Biraz daha kısayım. <clears throat> Ya doğru, internet yok. Ya, ka-, interneti kapattım. Salak salak reklamlar çıkmasın diye. Oyundan çıktık. Şöyle güzel bir araba alacağız bu sefer. Biraz da pahalı açıkçası. Evet, hani oyuna iki ay geç, iki buçuk aydan beri bir güncelleme gelmiyor. Ve ben de artık oynayasım gelmedi çünkü yapacak bir şey kalmadı. Bitti. Artık siz sizce başka ülkelere çıkıyoruz. Evet, arabamız bu. Tempa'nın yani neyse maraton on üç V I P, elli yedi yolcu kapasitesi, konfor üç, yakıt tüketimi de sıfır nokta iki litre kilometre başına. Güzel bir araba. Sevdim, bunu alasım geldi. Şöyle satın alalım. Otobüsten diyoruz. Nerede? Şu, hı, burada. Şimdi kişiselleştirden şöyle alt, bu sefer üst mü alsak? Alt alalım, boşver. Şunları alalım. Evet. Koltuklar kalsın. Kornalar bakalım. Bu kalsın bence de baş <laughs> almayalım zaten, hiç güzel değil açıkçası. Bardağımız, telefonumuz, gözlüğümüz, bir de bayrağımızı alalım. Plakamızı yazalım. Ülke kodu büyük harflerle T R. Tamam. Plakamızda otuz dört A B T mesela. Ne oldu? Bir oyundan attı bir. H M T yetmiş dört yapalım. Kaydet diyelim. Şöyle. Skin de ekledik ama paramız yetmedi artık. Ona da. Tamam. Geri diyelim artık. Dur seç. Bir dakika. Dur. Seçmedik. Şimdi seç. Bir dakika ya. Ya arkadaşlar yanlış otobüs aldık. Maraton on üç V I P. Hı, bu. Seç. Şimdi nereye gitsek? Düşünüyorum. Ee, kısa bir sefer olsun bu sefer. Amerika'da kalmış. Türkiye'de ülkemizden e, Batman'dan Siirt. Batman'dan Diyarbakır'a çıkalım. Çok kısa bir sefer oldu. Şöyle elli beş lira. Saatimiz kalsın. Hadi lan bu seferlik popkek. Şu çay mı herhalde, kola herhalde. Su alalım. Bir de bir de şunu alalım. Hatta hadi lan, yok. Tamam. Onayla. Onayla. Geçen bir kere şey olmuştu. Ee, neydi adı? Şey almıştık. Neyse. Yolda anlatırım. Şu oyun başlasın hemen gelelim. Evet. Oraya arkadaşlar kesmek zorunda kaldım maalesef. Kusura bakmayın. Geçen günü, e, geçen bir videoda <laughs> işte ikram aldım ama ben hepsini vermeyi unutmuşum. Boş boşuna aldı yani, öyle gitti. Neyse sağlık olsun. Tamam. Niye böyle oldu şimdi? Neyse. Hadi. Arkadaş niye kabul etmiyor bu ya? Bak.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
İnşallah çok sesli olmaz, gürültülü. Çok gürültülü olmaz inşallah videonun ses. Açtık ama az kısayım biraz.
Rota oluşturuldu.
<clears throat> Ya arkadaş niye böyle yapıyor bu ya? Bir dakika arkadaşlar. Bir yani şimdi kesmek istemiyorum şurayı bir çözeceğim. Tamam. İnşallah tamamdır yani. Allah Allah. Baba baba baba. İnşallah bulmuş. Burasının çıkışı güzel mi aslında? Biz buraya gelmedik mi hiç? Arkadaşlar ben bir şey yapmıyorum ha bu arada. Bir dakika ya, kafayı yedi. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sorunu anlayamadım maalesef. Ama ikide bir bir oyundan durdurup durdurup duruyor. Nedenini anlamadım. Acaba oyunun hatası mı yoksa başka bir nedeni mi var? Hiç haberim bilmiyorum. Şimdiden kusura bakmayın. Yani sürekli çıkıp çıkıp durabilir. Neyse bir ikram vermeye başlayalım.
Sayın konuklarımız, ikram
Sonra unutuyoruz. Gene çıktım. Bunun nedenini hiç bilmiyorum.
servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Niye böyle yapıyor ya? Evet gene bizim kazalarımız. <laughs> Merak ediyorum ben. Ya, hakikaten merak ediyorum. Şunun konusu sorunu neydi ya? Ya arkadaş. Ya şurada yani kısa bir sefer yapacağız ama bize çıkardığı soruna bak. Bak.
Yani kaç tane bu oyundan çektim ama daha ilk defa böyle bir sorunla karşılaştım yani.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Anlamıyorum.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Bu arada arkadaşlar ee, Kargo Simulator iki bin yirmi bir adına oyun çıktı. Zaten videosunu da çekmiştim. Onu da izlemek istiyorsanız kanalda bulabilirsiniz. Ama yeter artık. iki bin on dokuzu çekmiştik. Sonra e, güncelleme beklediler. İşte güncelleme güncelleme dediler. Yani şey, hatta ben dedim <laughs> doğru. Güncelleme ne zaman? Yani güncelleme yok artık, gelmiyor dedim. Yeni oyun çıkartmışlar. Güzel olmuş. Farklı yollar falan var. Yani iki bin on dokuzdan daha güzel. Ama eksikleri var işte, tamirhane olsun, ne bileyim, benzinlikte araç çıkımı falan gelebilir. Yurt dışı sefer. Yurt dışına şey de gelebilir. Bu oyuna gelmedi. Bari ona gelsin yani. Şöyle içeriden sürelim biraz. Bunu içine yapmamışlar gibi gözüküyor ama. Yani şöyle azıcık bir geri açalım. Biraz garip. Ya arkadaş yeter artık ya hakikaten. Şöyle. Biz koltuk ayarı yapmaya çalışıyorum, olmuyor.
Sağdan çıkın.
Bence Kargo Simülatör'deki kamera değişimi çok daha güzel.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Üçüncü ikram verdim. Son ikramı da girerken falan veririz yani.
Servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Az kaldı.
Afiyet olsun.
Ya <laughs> bu arada mavi yürüyor da. Ya bu oyun, bu oyunda yapıyorum. Diğer oyunda da böyle bir şey yapmadı şu ana kadar. Yani zaten e, haftada üç dört defa video çekiyoruz. Sadece bu oyunda böyle bir şeylik yapıyorum. Diğer oyunlarda yapmıyor açıkçası ama bilmiyorum, bu oyunun suçudur ben. Yani şey hatasıdır. Şimdi kaydedip çıkacağım. Hadi be.
Hakikaten bu arabayı aldım. <laughs> Ya içi güzel değilmiş ama dışı güzel. Hadi verelim gitsin.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz
Ama yeter artık, hakikaten yeter.
koltuklarınızı dik duruma getirip servis tezgahınızı açmanız önemli rica olunur.
Oo, oo.
Afiyet olsun.
Ben kaza yaptım. Bir dakika, ben yeni aldım şu an <laughs> ehliyeti. Hoş geldin abi. Hemen otur zaten. Dön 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 dön. Kazamızı da yaptık. Çok güzel. Ya arkadaşlar bilmiyorum, hani bu oyunun suçudur belki hatasıdır ama eğer bu oyunun hatası düzeltilsin lütfen yani. Hiç güzel değil. Böyle insanı bayıyor. Yani kaç dakika oldu bilmiyorum tam ama. Bak gene durdu. Videomuz on üç dakika otuz saniye olmuş ama bir dakika lan. Lan bir dakika, biz geri, geri gidiyoruz. <laughs> O bir şey girmedik mi? Otogara girmemişiz ki biz. Bir dakika ya. Ya. Ama arkada baksana. Bir dakika. Ya tabi doğru da. Ya arkadaş. Arkadaşlar ben şu <laughs> yolu sokayım bunu, geliyorum. Evet arkadaşlar. Kavşaktan bir kere kavşaktan dönüştü düz gidip sonrasında dönecektik. Ben buna <laughs> ilkinde döndüm. Unuttum. Diyorum lan buradaydı. Nereye gitmiş bu şey? Otogar. Buradan dönecektik. <laughs> Yani hakikaten <laughs> şaka gibi. Evet, buraya gireceğiz yani.
Varış noktasına ulaştınız.
Nasıl gireceğiz? Burayı da çok dar yapmış. Hakikaten Gaziantep gibi burası da dar. Don. Bir daha vur. Benim artık bu, bu oyundaki şeyim. Önce don, sonra vur duvara. Ee, şimdi ben bu arabayı bir dakika şöyle döndürmem lazım. Hı. Otobüs firmaları bana şu.
Yani kapattığım zaman bile donuyor. <clears throat> Hani oyun duraksatıyor kendini. Bilmiyorum yani bu kendi hatası herhalde. Bak gene hata. Artık anlayabiliyorum. <laughs> Geçmiş olsun yani dediğim.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Güzel. Süpersin kaptan. İşte usta şoför bey.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı
<laughs> Usta şoför ama kaç kere vuruyor. Evet arkadaşlar bugün de yeni otobüs aldık. Bir sefer yaptık. Daha fazla Bus Simulator ve daha diğer videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.